Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, haftanın son iş günü ama elimizde yine önemli rakamlar var. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Hemen başlayalım o zaman. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru. Haftayı bitiriyoruz. Ayı da bitirmek üzereyiz. Önce dünkü yayındaki açık havada yaptığımız için ses probleminden dolayı özür dilerim. Ama işte ortamı her zaman kontrol edemiyoruz. Biz de böyle stüdyolardan yayın yapamıyoruz. Lütfen kusurumuza bakmasınlar.
Evet. Ben de özür dileyim. Dün ben de o saatlerde canlı yayındaydım. Hani bekletmeyelim izleyicilerimizi Merkez Bankası kararından sonra diye erken çektik yayını. O yüzden ben de özür diliyorum. Ben de dün onlarla beraber olamadım. Peki, dün benzinle motorine zam gelmişti. Bu akşam yine zam var. Maalesef benzine 70 kuruş, motorine de tam 97 kuruş zam geliyor. Ben artık buradan gerçekten çok mutsuz oluyorum bu zam haberlerini verirken ama yani onlar yapıyorlar. Biz de mecburen söylüyoruz. Türk İş yeni açıklamalarını yaptı. Açlık sınırı, yoksulluk sınırı ve gıda enflasyonunun hepsinin rakamları birbirinden korkunç. Hepimiz zaten yoksuluz. Yani orası kesin 19 bin liranın üzerinde. Çünkü yoksulluk sınırı, açlık sınırı da 6.017 lira. Gıda enflasyonu da %105 deniliyor. Diğer taraftan da dolara da bakacak olursak Murat Bey, 16.39'da şimdi bizim yayın yaptığımız dakikalarda herhalde haftayı inat ettiler. 16.50'den kapatmayacağız, 16.50'nin altında tutacağız diye, ne dersiniz?
Vallahi böyle tuhaf tuhaf barajlar kuruyorlar. O barajları savunuyorlar ama her baraj sonunda çöküyor. Çünkü yapmaları gereken asıl işi yapmıyorlar. Yapmaları gereken asıl iş ekonomideki yapısal değişiklikler. Onları yapmaya ne bilgileri yetiyor ne güçleri yetiyor. İşte böyle suni barajlarla zaman kazanmaya çalışıyorlar. Olmuyor. 16.50'de kırılacak, 17'de kırılacak, 18'de kırılacak, 20'de kırılacak. Bu sadece bir zaman meselesi. Bunu da herkes biliyor. Piyasalardaki kanaat böyle oluştuğu için de kimse politikaları veya önerilerini ciddiye almıyor. İşte bugün yapmışlar mesela konut fiyatları liralaşmayla şeye girecek, rayına oturacak, düşecek diyorlar. Yani adamı güldürüyorlar. Liralaşma dedikleri şey dolarize olmak. Yani Türk lirası mevduatları bile kur korumalı mevduat adı altında dolarize ettiler. Adam kalkmış liralaşmadan bahsediyor. Yani hakikaten insanları artık sinirlendiriyorlar.
Evet.
Yani bir yerde yanlış yapıp da o yanlışı böyle saçma sapan gerekçelerle makul göstermeye kalkınca insanlar sinirleniyor ve artık hiç kale almıyor. Dediğim gibi birçok şey zam geldi. İşte petrole zam geldi, akaryakıta zam geldi. Bu akşam tekrar gelecek. İşte TRT payı dediler. Cep telefonuna, bilgisayara, ona buna, televizyona, arabalara zam geldi.
Yetmezmiş gibi alkole ve
Sigaraya zam geldi.
sigaraya zam geldi.
Evet.
Ciddi bir zam geldi. Mesela Temmuz'daki zammı öne çektiler. Sen kendi vergi zammını öne çekmeyi beceriyorsun ama maaş zammını öne çekmeyi neden düşünmüyorsun? İnsana bunu sorarlar.
Evet. Ayrıca bu arada Temmuz'da da yani yapacaklarının %100 bir garantisi de yok. Değil mi?
Yok tabii canım,
Yani
yani yapmayacağız diyorlar ama yani şimdi bu zaten alkol içenleri, özellikle alkol içenleri ve müzik dinleyenleri, bunlar zaten bize oy vermez diye dış diyorlar. Vurun abalıya. Ya
yok, ben zam derken yani asgari ücrete yapılacak zamdan bahsediyorum. Temmuz'da yapmayı öngörüyorlar ya, hani yapılıp yapılmayacağının da %100 bir garantisi yok herhalde.
öyle bir garantisi yok. Öyle bir garantisi yok.
Evet.
Yani yetkili ağızlar Aralık ayında bakacağız diyorlar.
Hı hı.
Yani zaten memura, emekliye Temmuz'da otomatikman yapılacak bir zam var ama ya TÜİK adam gibi ölçmeyince enflasyonu zam yapsa ne olacak? Yani enflasyon %150 iken sen %50 zam yapsan ne olacak? Şimdi bu işleri düzeltmenin birinci yolu enflasyonu adam gibi ölçmektir. Doğru ölçmektir.
Evet.
Enflasyonu doğru ölçmek için de TÜİK'i tarafsız, bağımsız bir kurum haline getireceğim. Başına güvenilir bir adam atacaksın. Bugün mesela Türkiye'de en güvenilir insan bu konuda Veysel Ulusoy, Profesör Veysel Ulusoy. Getireceksin TÜİK'in başına, ENAG'ın başına.
ENAG'ın başında. Evet.
Hoca sen bu işin başına geç. Herkes sana güveniyor. Burada adam gibi ölç ki TÜİK'in de rakamlarına insanlar güvensinler artık. Biz de işine karışmayacağız, hiç müdahale etmeyeceğiz diyeceksin. Kenara çekeceksin bir kere. O zaman artık TÜİK'in rakamlarına bir güven sağlayabilirsin. TÜİK'in rakamlarına güven sağladıktan sonra yapacağın hamleler ancak ciddiye alınır. Yani sen şimdi ciddi ciddi ölçmediğin bir şeyle neyle mücadele edeceksin? Nasıl mücadele edeceksin? O yüzden en büyük sıkıntı şu anda neyle karşı karşıya olduğumuzu bilmiyorlar veya bilmezden geliyorlar.
Evet.
Ben bilmediklerini, inanmadıklarını falan düşünüyorum. Yani böyle insanlar kendilerine dört duvarın arasına kapattığı zaman bilgi onlara ulaşmaz. Aman efendim.
Yok, ben kesinlikle bildiklerini düşünüyorum. Bu konuda katılmıyorum size ilk defa.
Ya olabilir ama genellikle bu tip haberler gizlenir yöneticilerden. Aman kızmasın denir, aman sinirlenmesin denir. Yani ben Erdoğan'ın kalkıp da ENAG raporlarını okuduğunu düşünmüyorum. Danışmanlarından herhangi birinin de ENAG raporları hakkında kendisine bilgi verdiğini falan düşünmüyorum. İşin açığı. Korkarlar bir kere ya, sopa yerler. Yani halkla toplu yani çarşı pazara gitmiyoruz.
Halkla da kopuğuz zaten, çarşı pazara gitmiyoruz diyorsunuz. Dolayısıyla bilmiyor olabilirler.
Yani şimdi çarşı pazara böyle önceden tezgahlanmış, ayarlanmış dükkanlara gidip de konuşmak falan önemli değil. Yani böyle peşine iki tane koruma polisi alıp çarşıda dolaşabiliyor musun? Yok.
Evet.
Yani gidip alışveriş yapıp market arabasının doldurulan yerin de ne kadar zarar ettiği daha sonrasında açıklandı biliyorsunuz.
Tamam. Tabii tabii. Yani bunlar gerçeği anlamak için yapılan işler değil, şova yönelik yapılan işler. Yani ben Sayın Erdoğan'ın en son ne zaman evine alışverişe çıktığını, yani en son ne zaman gidip kendi evi için bir alışveriş yapmıştır, ne zaman bir elektrik faturası ödemiştir, ne zaman bir benzin faturası ödemiştir, ne zaman bir telefon faturası, elektrik faturası, doğalgaz faturası ödememiştir. Hepsini devlet ödüyor. Yani olaylardan kopuklar. Bu da doğaldır çünkü böyle genellikle saraylarda yaşayan insanlar olaylardan kopar ve işte Marie Antoinette'in ekmek bulamıyorsa pasta yesinler canım tepkisine gelir. Çünkü adamın önünde durmadan pasta var.
Evet.
O yüzden çok emin değilim bu konuda seninle hemfikir olamadık. Zaman gösterecek.
Peki bakalım izleyicilerimiz ne düşünüyorlarmış? Onu da çok merak ettim.
Evet.
Yazarlarsa çok sevinirim.
Yazarlarsa haberdar mı?
Benim gibi mi düşünüyorlar, sizin gibi mi düşünüyorlar diye.
Keşke haberdar olsa ama haberdar olup da hiçbir şey yapmamaları da çok tuhaf. Yani bilemiyorum.
Evet. Evet, peki iki tane daha konu var konuşmak istediğim. Birisi Nisan'da kapanan şirket sayısı gerçekten %125 artmış. Kapatabilenler mi şanslı? Diğerleri ayakta durmaya çalışıyor ama gerçekten kapatabilmenin de koşulları var. Diğerleri de bu koşulları gerçekleştiremedikleri için mi kapatamıyorlar, hala kağıt üzerinde devam ediyor, onu da bilmiyoruz. Diğer taraftan da Dünya Bankası Covid-19'da mücadele, yani pandemi mücadelesi için biraz geç kalınmış bir finansman ama Türkiye'ye 500 milyon dolarlık bir ek finansman sağlayacakmış. 500 milyon dolar küçük bir para değil. <laughs> Diğer taraftan işte deliklerin ne kadar büyük olduğunu da biliyoruz. Covid-19'da neredeyse artık maskeler de çıktı. Hani bunun da yeri hazır mıdır acaba bu 500 milyon doların, ne dersiniz?
Onu da yakarlar. Oradan başlayalım. Şimdi bu kapanan şirket meselesi çok konuşulur. Bir şirketi kapatmak kolay değildir. Bir kere şirketi kapatabilmen için şirketle ilgili herhangi bir borç alacak ilişkisi kalmamış olması, vergi borcu, sigorta borcu, piyasa borcu kalmamış olması, kredi borcu kalmamış olması gerekiyor. Yani temiz olması gerekiyor. Ancak ondan sonra kapatabiliyorsun. Bu yüzden birçok firma aslında zombi olarak yüzüyor. Ölmüş, kapanmış, artık faaliyette değil ama yapacak bir şey yok, kapatamıyorsun. Bu insanların firmalarını kapatabilmek için, yani iş yapan bir adam para kazanıyorsa, işi gücü iyiyse niye kapatsın? Demek ki işin daha kötüye gideceğini düşünüyor. Daha kötüye gidecek, ya daha fazla batmayayım diyor. Artık evini, barkını mı satıyor, işte altınını, arabasını mı satıyor, şahsına kredi çekip şirketin kredisini mi kapatıyor bilmiyoruz.
Evet.
Ama bir fedakarlık yapıp kapattı. Çünkü işi iyi olsa adam para kazanıyorsa niye kapatsın şirketini? Kapatmaz.
Aynen öyle.
O yüzden kapanan şirket sayısı önemlidir. Kapanamayan şirket sayısı çok daha önemlidir tabii. Bu şey konusunda fazla konuşmadık. TÜİK ama Türk İş rakamları konusunda Ebru. Yani o konu dehşet. Yani yoksulluk boyutunun 20 bin liraya dayanması, açlık sınırının asgari ücretin %50 üstüne çıkması korkunç bir şey.
Evet.
Yani buna derhal tedbir alınmalı. Derhal öyle Temmuz'u, Ağustos'u, Eylül'ü falan beklemeden nasıl ÖTV'yi erkene çekmeyi biliyorlar alkollü içkide, sigarada. Maaş zamları öne çekilmeli, memura, çalışana derhal bir telafi edici zam verilmeli ve bundan sonra da ay be ay bir eşer mobil sistemiyle enflasyon ne kadar oluyorsa otomatikman maaşlarına yansımalı. Çünkü aç kalan bir halkın tepkisi hiçbir şeye benzemez.
Evet. Gerçekten öyle. Peki bugün de böyle noktayı koyalım o zaman. Çok teşekkür ediyorum. Hem size hem de vakit ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize. Biz hafta sonunda burada olacağız. Bekleriz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.